Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Ne istesen o. Olabilirsin. Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Bir terslik olursa dene yeniden. Tekne yarışı.
Gemi yarışını sabırsızlıkla bekliyorum. Eminim benim gemim günün en hızlı giden aracı olacak.
<laughs> Bakalım az sonra göreceğiz Harry. Senin gemine bakabilir miyim Lisa?
Şu pembe yelkene bayıldım.
Ben de bayıldım.
<laughs> Kağıt gemilerin suda batmayacağından emin misin Ela?
<laughs> Evet, kesinlikle eminim Lily. Bay Jackson bana gösterdi. Gerçek yelkenliler gibi suda yüzüyorlar.
Benimkine bakın.
Evet, güzel. Ama benimki kadar güzel olduğunu söyleyemeyeceğim.
Herkes gemisini tamamladı mı?
Evet.
Evet. O halde hemen gidelim.
Hadi
Hadi koşun.
<laughs> Hadi koşun.
koşun.
Hadi.
Harika.
<laughs> Evet.
Evet.
Biz kağıt gemi yarışına gidiyoruz baba. Fazla gecikmem.
Heh, peki Ela. Ben de birazdan gelirim.
Merhaba kaptan.
Ha, size de merhaba Kaptan Jackson.
<laughs>
<laughs> Büyük gemi yarışına hazır mısınız çocuklar?
Evet, hazırız kaptan.
Bay Jackson'ın sözleri bana Sabah Yıldızı adlı muhteşem gemiyi hatırlattı. Bir zamanlar o gemiyle Kahire'den ta Zanzibar'a gitmiştim.
<laughs> Ama herhalde sabah yıldızı bunlar gibi kağıttan değildi, öyle değil mi Bayan Burke?
<laughs> Hayır.
Herkesin gemisi yanında mı?
Evet, evet Bay Jackson.
Evet,
Ah, çok güzel.
Evet.
Pekala. Gemiler suya insin. Şimdi hep birlikte acele etmeden lütfen. Muhteşem gün ışığı bahçeleri gemi yarışına hepiniz hoş geldiniz. Havuzun karşı kıyısına ulaşacak ilk gemi şampiyon olacak. Hazır mısınız yelkenciler?
Hazırız.
3 deyince. 1, 2, 3.
Aa! <laughs> Oh.
Hey! Hadi bakalım gemiler yol alsın. Hey! Hadi yüzün yelkenliler. Ha, bu çok, çok heyecanlı bir yarış.
Gemilerimiz hareket etmiyor.
Oh, aksiliği görüyor musunuz? Hiç rüzgar yok.
Yani gemi yarışı yapamayacak mıyız?
Aa.
Bu çok kötü.
Ah, bakın ne diyeceğim. Rüzgarın esmeye başlamasını beklerken neden biraz dans edip eğlenmiyoruz çocuklar?
Bu harika bir fikir.
Bence de. Hangi şarkıyı söyleyeceğimizi buldum.
Rüzgar rüzgar gel ve es, gemilerimiz yol alsın. Rüzgar rüzgar gel ve es, gemilerimiz yol alsın.
Rüzgar rüzgar gel ve es, gemilerimiz yol alsın.
Rüzgar rüzgar gel ve es, gemilerimiz yol alsın. Hadi artık.
Hayır, esinti bile yok.
Aa, sağ ol Gloria.
Aslında bu iyi bir fikir.
Ama yine de işe yaradığını söyleyemeyiz, öyle değil mi?
Bize büyük bir körük gerekiyor.
Ah, buldum. Belki bu çarşafı sallayarak rüzgar oluşturabilirsiniz.
Ah, sağ olun Bayan Burke. Herkes bir ucundan tutsun. Peki, hazır, salla!
Daha hızlı sallayın.
Daha hızlı, hadi. Burada herkes sabırsızlıkla gemi yarışının başlamasını bekliyordu.
Özür dilerim, özür dilerim. Geciktiğim için üzgünüm. Yarış henüz bitmedi, değil mi? Kim kazanıyor?
Ne yazık ki henüz yarışa başlayamadık.
Evet, başlayamıyoruz çünkü rüzgar esmiyor.
Bu durumda ne yapabiliriz?
Baban sanki bir tekne yolculuğuna çıkmış gibi görünüyor.
Buldum. Tamam. <laughs>
Hey, gün ışığı bahçelerinin dünyada eşi benzeri olmayan karada gemi yarışına hepiniz hoş geldiniz. Önce havuz etrafında bir tur atıp daha sonra yanıma geleceksiniz. Herkes yerini aldı mı? Hazır mısınız çocuklar? Uzun gemi Lisa baştan beri yarışı önde götürüyor.
Özür dilerim bayan.
Kaşif Burke ve Korsan Ella çarpıştılar ama yine de yarıştalar. Ve şimdi Hızlı Baba diğerlerinin önüne geçiyor. Oh, olamaz. Açık denizde korkunç bir facia.
Bir dakika. Bence hep birlikte bitirelim.
İyi fikir Ella.
Hazır, başla.
Dayan, az kaldı. Galiba biz kazandık.
Ve yarışın birincisi bütün yarışmacılar.
Harika.
Oha, bitti demek. Çok heyecanlı bir yarış oldu.
Ama gemilerimizi rüzgarla yüzdürmekten çok farklı bir şeydi, değil mi?
Bence bu çok daha eğlenceliydi.
Bence bu
gelmiş geçmiş en güzel gemi yarışıydı.
<laughs>